Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel tatlı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Saks mavisi yedi bin yüz elli, yeşilim yedi yüz yirmi sekiz, bebe mavisi beş yüz kırk, sarım üç bin dokuz. İplerim suni ipek iptir arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime zürafasını gittim. Şu şekilde göstereyim. Ve modelimizi başlayalım. Şöyle ipimiz altta kalacak şekilde ipimizi bağlıyoruz. Ve buraya dört taneden başlayan küçük bir tepe yapacağız. bir, iki, üç ve dört. dört tane zürafamızı yaptım. Bu altta kalan ipimizi kesiyoruz. Ve geriye alıyorum. Sayımızı bire kadar eksiltiyoruz. bir, iki ve üç. üçü geriye alıyorum. bir ve iki. ikiyi geriye alıyorum. Ve şu şekilde bir yuva. Çok büyük de değil, küçük de değil. Ve tekrar bu yuvamın içine ipimi geriye alıyorum. Tam bu dip kısmını sıfırlayarak bakın. Ve sinek kanadı çalışıyoruz. Kipriğimizin boyu bu şekilde olacak. bir, iki, tek kanadını taktım. üç, dört, ve beş. Beşinciyi de yapıp şöyle yandan inerek bakın kayamız daha bir dik dursun diye yandan iniyorum şu şekilde. İsterseniz inebilirsiniz, istemezseniz inmeyebilirsiniz. Ben inmeyi tercih ettim. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takıyoruz. Sarı ipimi iğneme taktım ve geldim. Şu pençemiş yeri uzun kestim. Küçücük bir kiprik. Kiprik bile değil, büyük bir zürafa. Şu şekilde. İsterseniz kestak yapmak istemezseniz de şu şekilde bir küçücük kiprik, bunu üste alıyorum. Tekrar bir büyük zürafa. Tekrar küçücük bir kiprik. Üste aldım. Tekrar yana geçtim. Yine küçük bir, pardon büyük bir zürafa. Bakın bunları şu şekilde kesebiliriz. Kestak yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Şimdi saks mavisi ipimizi iğnemize takalım. Şimdi ipimiz altta kalacak şekilde bağladım yuvamın içine ve küçük kiprikler çalışacağız. Çok küçük de değil bakın. Bu boyda.
Bu alttaki ipimizi kesmeyelim. Kontör görevi görsün, sonra keseriz. Öyle dedim. Hemen üste çıktı bakın. Onun altta kalmasını istiyorum. üç, dört, beş, altı, yedinciyi yaparken bunu hemen keselim. Ve yedi. yedi tane kiprikli küçük bir çiçek yapıyoruz. Şimdi ortaya geçiyoruz. Yine aynı şekilde yedi tane kiprik yapıyoruz. Orta büyüklükte olacak kipriklerimiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yaparken yine bu alt ipimizi kesiyoruz. Ve yedi. Ben şu bir tanemi de yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben böyle yaptım birkaç tane. Ara yolumu da bu şekilde koydum. Bir de sizinle yapalım. Arada saydım yirmi beş tane zürafamız kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuya ipimi bağlıyorum. Şu şekilde bağlayacaktım, şaşırdım.
Bir kiprik yaptım ve geriye aldım. Şu altta kalan ipimi hemen kesiyorum. Ve yuvamın içine indim. Çok güzel rüzgar esiyor. Camımı kapatayım. Ve yine bir aynı yuvanın içine sinek kanadı yapıyorum. Ve arada iki tane zürafa yapacağım. İniş ipimi saymış mıyım? Evet, saymışım. iki ve üçüncüyü yapıp buraya yine bir sinek kanadı. Önce şu şekilde yaptım. Geriye aldım. İnmeden buraya geçiyorum ve arada küçücük bir köprü oluşturuyorum. Ve bunun içine ikili çalışıyorum. Bir yaptım. Yuvamın içine indim. İkinciyi yapıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Ve ip atarak indim. Tekrar bir tane daha kiprik, geriye aldım ve sinek kanadı. Tekrar bir, iki ve yine geriye aldım ve karşısına küçük bir köprü oluşturdum. Tekrar içine sıfır geçtim. Bir kiprik yaptım. Geriye aldım ve karşıya ip atarak yine bir köprü oluşturuyorum. Bak. Tekrar sıfır geçiş yaptım. Yine kiprik yapıyorum.
Ve şu şekilde bir sinek kanadı, tekrar yine bir sinek kanadı ve şu şekilde iniyorum. Yandan inerek sinek kanadı yapıyoruz. Ve yuvamın içine geldim. Buraya da bir tane sinek kanadı yapıp ara yolumuzu tamamlıyoruz. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takalım. Sarı ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde altta bıraktık ve küçük kiprikler. Bakın bu şekilde. Sonra kesebiliriz. İstiyorsanız keserek de yapabilirsiniz. O tercih meselesi. Ve bitti. Şimdi bunları altta kalanları dibinden kesiyoruz. Bunları yanlardan. Ve bakın şunun güzelliğine. Muhteşem oldu. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım. Düşünseniz bunun ütüsü yapılırsa ne kadar güzel olur.
Şu şekilde biraz elimizle yön verelim çiçeklerimizin dağlarına. Ve final. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.